dokuzdan ikiyi çıkaracağız şimdi.
Yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzdan iki çıkaracağız. Gel iki tane silelim. bir, iki. dokuzdan iki çıkınca kaç kaldı?
Dokuz.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir,
Yaz yediyi bakalım Emre.
Yedi.
Yaz, yaz yedi. Harikasın. Hadi bakalım bunu yapalım gel. beşten ikiyi çıkaralım. Bak buraya beş. Emre buraya bak. beş, bir, iki, üç, dört, beş. iki çıkaralım. bir, iki. Kaç kaldı? bir, iki, üç. Yaz üçü bakalım.
Üç.
Yaz üçü. Harikasın. Çak bakalım.
Uuu, çok güzel.